Aslında acelem yok. Ama görünüşe göre başka bir seçim yapma zamanı geldi. Neler oluyor? Anlamadım. Kutunun içinden nasıl çıktım? Oh hayır. Yer değiştirdik. Neden bu düğmeye bastın?
Okay.
Hiçbir şey. Şimdi her şey normale dönecek. İşte böyle daha iyi. 14 tur Emma ve çıkma. Ben buna katlanmaya hazır değilim. Ne kadar inatçı bir kız. Yine de benim yöntemime göre olacak. Öyle umutlanma bile Zak. Şimdi her şeyi bulacağım ve bir daha asla yukarıya çıkamayacaksın. Evet, bir fikrim var. Bunu başka bir düğmeye taşımamız gerekiyor. Seni aptal. Sonuçta yine de döneceğim. Garip. Bu burada değildi. Tamam, sanırım ben bir şey karıştırdım. Hey, neden hiçbir şey olmuyor? Neden buradayım? Yakalandın Zak. Artık oradan çıkamazsın. Ama endişelenme. Challenge sonuncusuz kalmayacak. Onun yerini ben alacağım. Bu arada çok güzel bir düğmeye bastın. Ciddi misin? Bu kurallara aykırı. Sonuncu sadece bir tane olmalı. Ay bu ne? Bunu kafaya mı dökmeye bırak. Ne yaptın? Saçımı mahvettin. Emma dur. Sana yalvarıyorum yapma. Bu yapışkan pislik yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Ne aptal bir şey.